Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı YouTube'da kanalıma abone olun veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone oluyorsun. Eski amatör tiyatro sanatçısı olarak birinci hasta taklitini yapıyorum. Oh, uy, doktor, uy, doktor, doktor, ay doktor. İkincisi, sevgilisini parkta bekleyen genç taklitini yapıyorum. Şimdi e, sarhoş taklitini yapıyorum. Bakalım nasıl? Yorumlar bekliyorum. Oh. Ben ne kadar içsem içeyim ama sarhoş olamıyorum ki. Ben, ben düşmem. Ben düşmem. Ben düşmem. Ben düşmem. Ben içerim düşmem ona. Ama ben içerim düşmem. Enflasyon düşecek, enflasyon. Ben düşer miyim? Enflasyon düşecek. Ben düşmem. Tamam.